Güneş girmeyene ve doktor gidermiş şifacınız hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi ikide kariyer modunda az bilinen wonderkidleri, kariyerlerinize yardımcı olabilecek isimleri listelemeye çalıştım. Her mevkiden birazcık koyarak listeyi e, alternatif hale getirmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Şimdi ilk ismimize başlıyoruz. İlk ismimiz Martin van der Voort, kaleci. on dokuz yaşında görmüş olduğunuz gibi. yetmiş bir mevcut yeteneği var, potansiyeli ise seksen yedi. Kendisi e, kadronuza katabileceğinizi düşünüyorum. Değeri de dört nokta üç milyon olarak gözüküyor. İkinci kalecimiz ise William Meslier. E, kendisi Leeds United'da, Fransız'da geçen sezon oradaydı. O da yirmi bir yaşında, mevcudu yetmiş yedi, potansiyeli seksen beş görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü ismimiz, artık stoperlere geçtik. Leonidas Stergiou. O da on dokuz yaşında, mevcudu altmış yedi düşük ama potansiyeli seksen altı. Düzenli olarak oynatabileceğiniz bir takıma e, sahipseniz kendisini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir stoper ismimiz Timber. Bu da Beşiktaş'sanız ya da Beşiktaş Ajax maçı izlediyseniz sahada görmüşsünüzdür. E, David Norman Timber mevcudu yetmiş beş, potansiyeli seksen altı, değeri on bir buçuk milyon euro kendisinin. Bir diğer ismimiz ise Bella, Armel Bella Koçap. O da e, on dokuz yaşında stoper, yetmiş bir mevcudu var, seksen beşte potansiyeli var. Kendisinin değeri dört nokta iki milyon gözüküyor ama e, Bochum'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Ne kadar ister onu kestiremiyorum. Diğer bir ismimiz Tanguy Nianzou. O da e, Bayern Münih'te stoper, yine on dokuz yaşında, yetmiş bir mevcut, seksen beşte potansiyeli var görmüş olduğunuz gibi. Onu belki katmak Bayern Münih'ten ötürü zor olabilir. Bir diğer ismimiz sol bek Luca Netz. E, o da on sekiz yaşında, altmış dokuz mevcut, seksen beş potansiyeli var. üç buçuk, üç nokta dört milyon euro da değeri var kendisinin. Bu da kadrolarınızda e, kullanabileceğiniz bir isim olabilir kendisi. Diğer ismimiz, artık orta sahaya geçiyoruz. Florian Wirtz, yetmiş sekiz mevcut, seksen dokuz potansiyeli var. Bayağı yüksek bir potansiyeli var. Değeri de zaten otuz milyon euro sayılır zaten. Onu kadroya katmak zor olabilir ama katarsanız uzun yıllar kullanabileceğiniz bir isim. Çünkü kendisi on sekiz yaşında. Diğer bir orta saha ismimiz Fabio Carvalho. Bunu ben hiç duymamıştım. E, ilk defa öyle gördüm. Kendisi Kem C M iki mevkide de oynayabiliyor. on sekiz yaşında. Yanlış hatırlamıyorsam Fulham'daydı. altmış yedi mevcut, seksen altı potansiyeli var. Bu da kadronuzda hemen kullanabileceğiniz bir takımdaysanız kesinlikle alıp kullanıp potansiyelinin tadını çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir diğer ismimiz, e, oyunda resmi de yok. Pierre Dwomoh, e, Belçika'da. O da kem e, ve merkez orta saha oynuyor. on yedi yaşında altmış, e, mevcudu var. Potansiyeli seksen beş. Ne kadar yansıtabilir, ne kadar ulaşır bilmiyorum. Arada hani, hani altmış yedi altmış sekizler vardı ama altmıştan seksen beş bayağı uçurum. Hani bu çocuğun hiç sakatlanmadan ömür boyu top oynaması lazım herhalde. Bilmiyorum, onu da tercih eder misiniz? Alt lig takımlarıyla yapıyorsanız da olabilir tabii. Bir diğer ismimiz Aster Vranckx. E, o da Wolfsburg'da, Almanya'da on sekiz yaşında C D M C M oynayabiliyor. altmış yedi mevcudu var. seksen beşte potansiyeli var. Kendisinin değeri de görmüş olduğunuz gibi iki nokta altı iki buçuk milyon euro civarı. Onu da kadrolarınızda düşünebilirsiniz. Şimdi kanat kısmına gelecek olursak, e, Ryan Cherki var, e, ki bunu bildiğinizi düşünüyorum ben. E, yani Football Manager oynayana ya da önceki FIFA serilerinde de muhtemelen vardır. Ben Football Manager'dan biliyorum. iki yüz sezondur. E, on yedi yaşında kanat, sağ sol kanat, yetmiş üç mevcutu var. seksen sekizde potansiyeli var kendisinin. Bayağı kullanışlı olabilecek bir isim ama tabii yedi milyon euro diyor. Ne kadara bırakırlar onu bilemiyorum. Ardından Jamal, Jamal Musiala var. O da, e, Bayern Münih'i takip eden ya da Almanya'yı takip edenler bilir. E, sol kanat kem kısmında oynayabiliyor. on sekiz yaşında, yetmiş altı mevcut, seksen sekiz potansiyeli var. Onun da değeri de neredeyse yirmi milyon euro, kendisi zaten değeri de, e, artık bilinen bir isim olduğu için tabii fazla değeri arttı. Diğer bir isim Liverpool'dan Harvey Elliott. E, bunu da ben Football Manager'dan yine biliyorum. E, bilmeyenler varsa kullanabilir kendisini. Sağ kanat daha çok C M'de hani merkez göstermiş ama daha çok sağ kanat. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş üç mevcut, seksen yedi potansiyeli var. yedi milyon euroluk da bir değeri var. Tabii bunu da Liverpool bırakmak ister mi? Dediğim gibi. Bir sonraki ismimiz Christos Tzolis. E, bu da Norwich'te oynuyormuş. Kendisi Yunan. Yani bunu mesela ben bunu da ilk defa gördüm. yetmiş dört mevcut, seksen yedi potansiyeli var. on milyon euro civarında da bir değeri var kendisinin. Norwich'ten çok bir ücret isteyeceğini de sanmıyorum ya. on dokuz yaşında tabii ama onu bilemeyeceğim. Kariyerden kariyere değişiklik gösterebiliyor. Diğer bir ismimiz Talles Magno, Brezilyalı. Sol kanat, e, forvet arkası oynayabiliyor. altmış yedi mevcut, seksen beş potansiyeli var ve on dokuz yaşında. Onun da keza potansiyeline ulaşabileceğini ben düşünüyorum kendisinin. Değeri de görmüş olduğunuz gibi iki nokta altı milyon euro. Bir sonraki ismimiz forvet artık. Giacomo Raspadori. Tam bir İtalyan. Ya bu ismi duyup bu adam İtalyan diyen olamaz hani. Yani adamı görme etme ama birinin yanında Raspadori de ya muhtemelen İtalyan olduğunu anlar. Adam safkan İtalyan yani. O da yirmi bir yaşında, yetmiş dört mevcut, seksen sekiz potansiyeli var. Sassuolo'da oynuyor. on buçuk milyon euro da değeri var kendisinin. Diğer bir forvetimiz Benjamin Sesko.
O da santrafor. on sekiz yaşında, altmış sekiz mevcut, seksen altı potansiyeli var. üç milyon euroda bir değeri var kendisinin. Da kadrolarınızda kullanabileceğiniz bir isim olabilir diye düşünüyorum. Son olarak e, Tottenham'dan bir İngiliz forvetimiz var. on yedi yaşında kendisi. Dane Farrell Scott, görmüş olduğunuz gibi. Onun da altmış üç mevcudu var. seksen altı ise potansiyeli var. Yani potansiyeli iyi ama dediğim gibi bu adamları bence daha çok alıp hemen kullanabileceğimiz kariyerlerde tercih etmemiz lazım. Yoksa tam bu potansiyele ulaşamaz diye düşünüyorum. Değeri de bir buçuk milyon euro olarak gözüküyor kendisinin. Ee, önerebileceğim, önermek istediğim oyuncular bu kadardı. Umarım e, faydalı olmuştur. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Twitch kanalıma, Discord'uma da beklerim. Sağlıcakla kalın, şifa ile kalın efendim. Görüşmek üzere.